sekiz Haziran iki bin yirmi üç Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, keşfedeceğiniz bir sosyal özelliğinizle kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Sevgili Boğa burçları, sizi ilk gördüğü andan itibaren size aşık olan bir terazi var. Sevgili İkizler burçları, sizin isteklerinize hayır diyemeyen birisi var. Sevgili Yengeç burçları, başkaları yüzünden doyasıya yaşayamadığınız duyguları hiçbir engel olmadan yaşayabilmenin mutluluğu yaşamınızın tümüne yansıyacak. Sevgili Aslan burçları, geçirdiğiniz sıkıntılı dönemden sonra teselli bulacağınız mutluluklar yaşayacaksınız. Sevgili Başak burçları, karşı cinsten bol bol iltifatlar alacaksınız. Sevgili Terazi burçları, karmaşalar bir süreliğine de olsa hayatınızdan uzaklaşıyor. Sevgili Akrep burçları, çok yakın zamanda yüzünüzü güldürecek gelişmeler olacak. Sevgili Yay burçları, size karşı başkalarından çok farklı, değeriniz büyük. Sevgili Oğlak burçları, ikinizin beraberliği için önünüzde engel kalmayacak. Sevgili Kova burçları, birisinden daha önce hiç görmediğiniz ilgiyi göreceksiniz. Sevgili Balık burçları, bazılarını çatlatmak için bütün mutluluğunuzu gözler önüne serin ki ağızları açık kalsın. Günün sözü. Rotanızı geçen her geminin ışığına değil yıldızlara göre ayarlayın. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.